Bedeniniz durmadan çalışmaya devam ederken ruhunuzun yorgun olduğunu hiç hissettiniz mi? Bugün kadim uygarlıkların kutsal bir sır olarak koruduğu bir şeyi keşfedeceksiniz. Oruç sadece bedeni yenilemekle kalmaz. Aynı zamanda ruhunuzdaki uyuyan bir gücü de uyandırır. Sonuna kadar kalırsanız içsel yenilenmeyi harekete geçiren, birçok üstadın enerjilerini temizlemek, zihinlerini sakinleştirmek ve en derin amaçlarıyla yeniden bağlantı kurmak için kullandığı bir atalar tekniğini öğreneceksiniz. Son vahiy yalnızca son saniyeye kadar dinleyenlere verilecektir. Hazırsanız yorumlara şunu yazın. İç kapıyı açıyorum. Tibet efsanelerinden biri, en yüksek dağlardaki keşişlerin herhangi bir ruhani öğreti almadan önce sessiz bir oruç tuttuklarını anlatır. Bu keşişler, bedenin dış dünyadan beslenmeyi bıraktığında iç dünyadan beslenmeye başladığını söylerlerdi. Mısır'da inisiyeler günlerce yalnız kalır, yalnızca arınmış bir bedenin ruhun ışığını sürdürebileceğini doğrularlardı. Ve çölün kalbinde Orta Doğu'nun bilgeleri fısıldarlardı. Beden sessiz kaldığında öz uyanır. İlginç olan şu ki, binlerce kilometreyle ayrılmış tüm bu kültürler aynı yasak bilgiye ulaşmışlardı. Oruç, çok az kişinin geçmeye cesaret ettiği bir kapıyı açar. Ama dahası da vardı. Kolomb öncesi Amerika'nın şamanları, en önemli törenlerinden önce uzun süreler boyunca perhiz yaparlardı. Her lokmanın insanı toprağa, yoğun olana, somut olana bağladığını anlamışlardı. Ve ancak bu bağlantıyı geçici olarak askıya alarak ruhun cevapların sessizlikte bulunduğu düzlemlere yükselebileceğini biliyorlardı. Hindistan'ın kutsal mağaralarında yogiler, fiziksel açlığın çok daha derin bir dönüşümün sadece ilk katmanı olduğunu keşfettiler. Üçüncü gün yiyeceksiz kaldıktan sonra bir şeylerin değiştiğini gözlemlediler. Rüyalar berraklaştı, sezgiler bıçak gibi keskinleşti ve her düşünceyi bir hafiflik hissi sardı. Bu zayıflık değildi, bu bir dönüşümdü. Hristiyanlıktan önce gelen çöl mistikleri, Esseniler, orucu beden ve ruh arasında bir evlilik olarak tanımladılar.
Gönüllü olarak yiyecekten uzak durma eyleminin bir egemenlik ilanı olduğuna inanıyorlardı. İhtiyaçlarımın kölesi değilim. Ne zaman duracağıma, ne zaman dinleyeceğime, ne zaman özüme döneceğime ben karar veririm. Ve belki de en açıklayıcı olanı, bu geleneklerin hiçbiri orucu bir fedakarlık olarak görmedi. Bunu bir birliktelik olarak gördüler. Bir öz sevgi eylemi olarak. Bedene, dinlen, ruha, uyan demenin bir yolu olarak. Hatta Kelt druidleri arasında topluluk için önemli kararlar almadan önce liderlerin 3 tam gün boyunca yiyeceksiz kaldığı bir ritüel bile vardı. Onlar ancak aç bir mideyle kalbin berraklıkla dolabileceğine ve bu halde alınan kararların kutsal bir nitelik taşıdığına inanıyorlardı. Bugün birçok kişi orucu bir moda, kilo verme veya sağlığı iyileştirme aracı olarak görüyor. Ve bu faydalar var olsa da bunlar kadim bir okyanusun sadece yüzeyini çiziyorlar. Çünkü tüm bu kültürlerin bildiği ve bugün çok az kişinin hatırladığı şey, gerçek orucun midede değil, bilinçte gerçekleştiğidir. Dinlemeye devam etmeye hazırsanız yorum yapın. Hatırlamayı seçiyorum. Bir an için vücudunuzun bir tapınak olduğunu hayal edin. Ama boş bir tapınak değil, yıllar içinde adakların biriktiği bir tapınak. Bazıları güzel, diğerleri artık öyle değil. Zamanla tapınak o kadar doluyor ki yeni bir şeye yer kalmıyor. Ve sonra tapınak bir buluşma yeri olmaktan çıkıp bir depoya dönüşüyor. İçinizdeki sistem de böyle çalışıyor. İşlenmemiş her duygu, içinizde sakladığınız her konuşma, ifade etmek yerine yuttuğunuz her korku hapsolmuş bilgi haline geliyor. Ve bu bilginin ağırlığı var. Bunu bir terazide göremeseniz de ruhunuz hissediyor, enerjiniz onu taşıyor. Eski bilgeler, modern bilimin ancak şimdi yeniden keşfetmeye başladığı bir şeyi anlamışlardı. Vücut asla unutmaz. Her deneyim sadece zihinde değil, hücrelerde, dokularda, organlarda da kaydedilir. Ve bu anılar serbest bırakılmadan biriktiğinde vücut bildiği tek dilde konuşmaya başlar. Rahatsızlık, uykusuzluk, kaygı. Görünürde hiçbir sebep yokken yorgunluk. Doktorların açıklayamadığı ağrılar ve sızılar. Hiç yoktan ortaya çıkan sinirlilik. Bunların hepsi mesaj. Bunlar neredeyse yalvararak bir anlık duraklama isteyen, aşırı yüklenmiş bir sistemin işaretleri.
Ama çok az kişinin anladığı sır şu: sizi tüketen dünya değil, içsel dirençtir. Asla bırakmadığınız duygulara tutunma. Asla bitirmediğiniz konuşmaları sürdürme. Size ait olmayan suçluluk duygusunu taşıma çabasıdır. Ve bunların hepsi birikir, kalınlaşır, gürültüye dönüşür. Geleneksel Çin tıbbında Qi durgunluğu denilen bir kavram vardır. Nehir gibi akması gereken, ancak duran, kalınlaşan bir su birikintisine dönüşen bir enerjiden bahsederler. Ve bu durgunluk sadece bedeni etkilemez. Zihinsel berraklığı, duygusal istikrarı, gerçek neşeyi hissetme kapasitesini etkiler. İranlı sufilerin ruh orucu dedikleri bir uygulamaları vardı. Bu sadece yemekten uzak durmak değildi. Şikayet etmekten, eleştirmekten, olumsuzluktan uzak durmaktı. Onlar ruhun gerçek beslenmesinin ağızdan değil, düşüncelerden, sözlerden ve niyetlerden geldiğini anlamışlardı. Ve zihinsel toksisiteyle beslenen bir ruhun zehirle dolu bir beden kadar hasta olduğunu biliyorlardı. Bu yüzden yenilenmeden bahsettiğimizde sadece sindirim sistemini temizlemekten bahsetmiyoruz. Duygusal kaydı temizlemekten bahsediyoruz. Kendiniz hakkında tekrarladığınız anlatıları bırakmaktan bahsediyoruz. Eski yaralar üzerine kurulu kimliklerden vazgeçmekten bahsediyoruz. Çünkü işte en rahatsız edici gerçek. Çoğu zaman değişemeyeceğiniz değil, ağırlığı taşımaya o kadar alışmışsınız ki artık hafifliğin nasıl bir şey olduğunu hatırlamıyorsunuz. Ve bedeniniz, sadık koruyucu, tüm bunları taşımaya devam ediyor çünkü bunun görevi olduğuna inanıyor. Ta ki ona bırakma izni verene kadar. Bu atalardan kalma bakış açısından oruç tutmak, yoksunluk değil, özgürleşmedir. Yokluk değil, boşluktur. Bedenin doğal zekasını hatırlaması için boşluk, zihnin hayali tehlikelere karşı kendini savunmayı bırakması için boşluk, ruhun birikmiş beklentilerin ağırlığı olmadan nefes alabileceği bir alan. Ve nihayet bu alanı yarattığınızda olağanüstü bir şey olur. Sistem kendini yeniden düzenler. Öncelikler netleşir, sezgiler geri döner. Ve dışarıda aradığınız gücün her zaman içinizde olduğunu, her sessizliği gürültüyle doldurmayı bıraktığınız anı beklediğini keşfedersiniz. Bu çağrıyı anlıyorsanız şunu yazın: yükü bırakıyorum.
Tüm ruhani geleneklerde ortak bir ilke vardır. Dönüşüm yıkım gerektirir. Şiddetli bir eylem olarak değil, doğal bir süreç olarak. Ormanın kendini yenilemesi için ateşe ihtiyacı olduğu gibi, ağacın canlanması için tohumun kırılması gerektiği gibi, insanlığın da eskinin çözülüp yeninin ortaya çıkabileceği anlara ihtiyacı vardır. Orta Çağ simyacıları buna solve et coagula demişlerdir. Çözün ve pıhtılaştırın. Önce size artık hizmet etmeyen şeyleri çözün. Sonra kalanları yeniden düzenleyin. Ve oruç en derin ifadesiyle tam olarak budur. Bedenin kendi dönüşüm laboratuvarı haline geldiği bir simya süreci. Sürekli yiyecek alımını durdurduğunuzda organizma insanlığın başlangıcından beri var olan eski bir mekanizmayı harekete geçirir. Modern bilim insanlarının otofaji dediği, ancak eski mistiklerin gölgeleri tüketen iç ateş olarak tanımladığı şeye girer. Bu süreç o kadar zekidir ki deneyimlemeden inanmak neredeyse imkansızdır. Vücut artık ihtiyaç duymadığı şeyleri belirlemeye başlar. Hasarlı hücreler, yanlış katlanmış proteinler, iltihaplı dokular, birikmiş toksinler. Ve bunları geri dönüştürür. Onları dönüştürür. Onları saf enerjiye çevirir. Sanki doğru anda ev temizleme zamanı geldi diyen bilge bir kişi içinizde yaşıyormuş gibi. Ama bu sadece biyoloji değil. Çağlar boyunca ruhani üstadlar, fiziksel beden yenilendiğinde, ince düzlemlerde de paralel bir şeyin meydana geldiğini biliyorlardı. Sıkışmış duygular harekete geçmeye başlar. Katı düşünce kalıpları yumuşar. Sınırlayıcı inançlar hipnotik güçlerini kaybeder. Sufi geleneklerinde kalbin aynasını parlatmaktan bahsedilirdi. İnsan ruhunun zamanla tozla kaplanan bir ayna gibi olduğunu söylerlerdi. Bağlılıkların, kırgınlıkların ve yanılsamaların tozu. Ve ancak bilinçli oruç gibi arınma uygulamalarıyla bu aynanın ilahi ışığı tekrar net bir şekilde yansıtabileceğini söylerlerdi. Yerli Amerikalılar günlerce yiyecek ve içecek olmadan doğayla tam bir yalnızlık içinde kalarak vizyon arayışları yaparlardı. Bu bir ceza değildi, bu bir davetti. Dünyanın gürültüsü sustuğunda ve beden değişmiş bir bilinç durumuna girdiğinde, ataların ruhlarının iletişim kurabileceğine, vizyonların gelebileceğine ve yaşamın amacının ortaya çıkabileceğine inanıyorlardı.
Ve işte büyüleyici kısım, karmaşık bilimsel açıklamalara ihtiyaç duymuyorlardı. Sadece biliyorlardı. Nesiller boyunca bu süreçlerden geçenlerin değişmiş olarak geri döndüklerini gözlemlemişlerdi. Daha dengeli, daha berrak, kendilerinden daha büyük bir şeye daha bağlı. Çünkü vücudunuza dış dünyadan bir mola verdiğinizde derinlerde bir şey harekete geçer. Normalde yiyecekleri sindirmek, işlemek ve özümsemek için kullanılan enerji içe doğru yönlendirilir. İyileşmeye doğru, yeniden yapılanmaya doğru, vahiye doğru. Sanki hayatınız boyunca müziği son sesle dinlemişsiniz ve aniden biri duraklatıyor. Ve o sessizlikte ilk kez kendi kalp atışınızı duyuyorsunuz. Sezgilerinizin sesini duyuyorsunuz. Ruhunuzun her zaman bildiği ama gürültünün duymanızı engellediği şeyi size fısıldadığını duyuyorsunuz. Ortaçağ Benediktin keşişleri, ruh orucu dedikleri bir uygulamayı benimsediler. Sadece yemekten değil, gereksiz sözlerden, dağınık düşüncelerden ve boş eğlencelerden de uzak durdular. Kutsalın barınabileceği verimli bir boşluk yaratmaya çalıştılar. Ve bu boşluğun soğuk veya korkutucu olmadığını keşfettiler. Sıcaktı, hoşgörülüydü, Tanrı'nın rekabet olmadan konuşabileceği bir alandı. Bu yüzden içsel ateşten bahsettiğimizde romantik bir metafor kullanmıyoruz. Gerçek bir süreci tanımlıyoruz. Gereksiz her şeyin yakılıp yok edildiği ve geriye kalanın saf olduğu bir süreç. Bu sizin gerçeğiniz, bu sizin özünüz. Bu asla incinmemiş, asla şüphe duyulmamış. Gerçekte kim olduğunuzu asla unutmamış olan parçanız. Ve en güzel yanı da bu ateşin sizi yok etmemesi. Sizi ortaya çıkarıyor, sizi kendinize döndürüyor. Tüm koşullanma katmanlarının, tüm sosyal maskelerin, oynadığınız tüm rollerin altında asla ayrılmamış, ışıldayan, bütün eksiksiz bir varlığın var olduğunu hatırlatıyor. Sadece ortaya çıkması için sizin alanı yaratmanızı bekliyordu. Bu gerçeği kabul ederseniz, Alevi uyandırıyorum diye yorum yapın. Bilginin yaşanmış deneyime dönüştüğü ana ulaştınız. Öğreneceğiniz şey, gizem okullarının müritleri tarafından nesillerdir uygulanan bir ritüeldir. Zen ustaları bunu bilir. Bu ritüel zorunlulukla değil, niyetle işler. Ne yaptığınız değil, nereden yaptığınız önemlidir. Büyü karmaşıklıkta değil, teslim olduğunuz bütünlükte yatar. Kesintilerden uzak, nefesinizin herhangi bir bildirimden daha önemli olduğu bir yer bulun.
Şimdi uygulama. Şafağın sessizliği. Tüm mistik gelenekler şafağı, karanlık ve ışığın buluştuğu, bilinçaltı ve bilincin temas ettiği an olarak onurlandırır. Uyandıktan sonra telefonunuzu kontrol etmeden önce gözlerinizi kapatın. Uyku ve uyanıklık arasındaki o boşlukta kalın. Derin nefes alın. Nefesinizin denizin dalgaları gibi kendi doğal ritmini bulmasına izin verin. Vücudunuzun dinlendiğini hissedin. Ağırlığını, sıcaklığını fark edin. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece onu kabul edin. Sizi bir gece daha ayakta tuttuğu için teşekkür edin. Şimdi göğsünüzün içinde küçük bir alev hayal edin. Farkındalığınızın alevi. Her bilinçli nefesle o alev daha da parlar. Çinli Taoistler buna iç ateşi beslemek derlerdi. Bedenin dikkatle, varoluşla beslendiğini biliyorlardı. Günün ilk anlarında mideniz boşken çok daha derin bir şeyi beslemek için eşsiz bir fırsat vardır. Boşluğu gözlemlemek. Yiyeceksiz geçen saatler boyunca farklı bir şey yapacaksınız. Hiçbir şey ama aktif bir hiçbir şey. Farkında, güçlü. Oturun. 5 dakika olabilir, 20 dakika olabilir. Önemli olan varoluşunuzun kalitesidir. Gözlerinizi kapatın ve gözlemleyin. Zihninizin nasıl düşünceler ürettiğini gözlemleyin. Yemek hakkında, gün hakkında, konuşmalar hakkında onları yargılamayın. Sadece geçmelerini izleyin. Budist üstadlar der ki, siz bulutlar değilsiniz, siz gökyüzüsünüz. Düşünceler gelir ve gider ama gökyüzü kalır. Her ne zaman bir düşünceye kapılsanız nefesinize dönün. Zihinsel gürültünün altındaki dinginliğe. Yogiler buna dharana derler. Dikkatinizi dağılmasına izin vermeden tuttuğunuzda düşünceler arasındaki boşluk genişler. Ve bu bilinçli boşlukta dışsal hiçbir şeye bağlı olmayan bir huzur vardır. İçsel alev. Şimdi bu dinginlik alanını yarattıktan sonra dikkatinizi merkezinize yönlendirin. Sağ elinizi kalbinizin üzerine koyun. Avucunuzun sıcaklığını hissedin. Kalp atışınızı hissedin. Doğmadan önce bile atan o kutsal davul. Sufi geleneklerinde kalp, insan ve ilahi olanın buluştuğu yerdir. Bireysel bilinciniz ile evrensel bilinç arasındaki bağlantı noktası.
O noktaya nefes alın. Her nefes alışınızda kalbinize altın bir ışık getirdiğinizi hayal edin. Her nefes verişinizde o ışık tüm vücudunuza yayılır. Sibirya şifacıları, fiziksel bedenin içinde var olan ışık bedeninden bahsederler. Bu an onunla yeniden bağlantı kurmanın bir yoludur. Sisteminize, içinizde aydınlık, yok edilemez ve ebedi bir şeyin yaşadığını hatırlatmanın bir yoludur. Elinizi kalbinizin üzerinde tutarken tekrarlayın. İçimde beni nasıl iyileştireceğini bilen bir güç yaşıyor. İçimde beni nasıl yönlendireceğini bilen bir bilgelik var. Tohum sözü. Hinduizm'de bija mantra yani ses tohumu vardır. Doğru niyetle tekrarlandığında gerçeklikleri tezahür ettirme gücüne sahip kelimelerdir bunlar. Kelimeler enerji alanınızı etkileyen titreşimlerdir. İfade şöyledir. İçimden yenileniyorum. Bunu yavaşça tekrarlayın. Geleceğe dair bir umut olarak değil, şimdiki bir beyan olarak. Yenilenmeyi istemiyorsunuz. Zaten gerçekleşmekte olduğunu onaylıyorsunuz. Şamanlar kelimelerin yaratıcı güce sahip olduğunu bilirler. Adını verdiğiniz şeyi çağırırsınız. İnançla onayladığınız şeyi tezahür ettirirsiniz. İfadeyi 7 kez tekrarlayın. Tamamlanma sayısı, tam dönüşümün sayısı. Her tekrar verimli toprağa bir tohumu sulamak gibidir. Bitirdiğinizde sessiz kalın. Titreşimin yerleşmesine izin verin. Sisteminizin olanları bütünleştirmesine izin verin. Gözlerinizi yavaşça açın. Bu ritüele başlayan siz, bitiren sizle aynı değilsiniz. Bir şey değişti. Bunu varlığınızın kalitesinde, bakışlarınızın netliğinde hissedeceksiniz. Bu ritüel bir uygulamadır. Sevgi dolu bir disiplin. Dünyanın dikkatinizi dağıttığı her an, merkezinize dönme gücüne sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Bu ritüeli uygulayacaksanız, merkezimi harekete geçiriyorum yazın. Herkesin manevi yolculuğunda sessiz ama kesin bir uyanışın yaşandığı bir an vardır. Bu, koşullarınızın kurbanı, iştahlarınızın kölesi veya kalıplarınızın tutsağı olmadığınızı anladığınız andır. İçinizde seçme, yönlendirme ve dönüştürme yeteneğine sahip egemen bir gücün var olduğunu fark ettiğiniz andır.
Ve saygı ve dengeyle uygulanan bilinçli oruç, gerçekleştirebileceğiniz en güçlü kişisel egemenlik eylemlerinden biridir. Çünkü açlık gibi temel bir dürtünün tatminini gönüllü olarak durdurmaya karar verdiğinizde radikal bir şeyi ilan ediyorsunuz. Ben karar veriyorum, ruhum yönetiyor, bedenim tapınağım ve onu nasıl onurlandıracağımı ben seçiyorum. Bu yeni bir fikir değil. Marcus Aurelius gibi Romalı stoacılar bilinçli olarak çilecilik dönemleri uyguladılar. Zevklerden nefret ettikleri için değil, gerçek özgürlüğün her şeye erişimden değil, huzur içinde olmak için hiçbir şeye ihtiyaç duymamaktan geldiğini anladıkları için. İradelerini bir kas gibi eğittiler. Ve oruç onların başlıca araçlarından biriydi. Tibet Budizminde kelimenin tam anlamıyla erdem biriktirme anlamına gelen Tsok adı verilen bir uygulama vardır. Uygulayıcılar sembolik olarak bağlılıklarını, arzularını ve dirençlerini teslim ederek içsel adaklar sunarlar. Bu uygulamanın bir parçası bilinçli bir kopukluk jesti olarak yiyecekten uzak durma dönemlerini içerir. Bu acı çekmek değildir. Bu özgürlüğün uygulanmasıdır. Açlıkla hemen tepki vermeden, dikkat dağıtıcı şeylere kaçmadan, boşluğu bulduğunuz ilk şeyle doldurmadan oturabildiğinizde, içinizde derin bir şey değişir. Çoğu dürtünüzün gerçek ihtiyaçlar olmadığını fark etmeye başlarsınız. Bunlar alışkanlıklardır. Başka türlü nasıl işleyeceğinizi bilmediğiniz duygulara otomatik tepkilerdir. Ne sıklıkla aç olduğunuz için değil, can sıkıntısından, kaygıdan, üzüntüden veya sadece zamanı geldi diye yemek yersiniz. Oruç tutmak, gerçek açlık ile duygusal açlık arasında ayrım yapmayı öğretir. İhtiyaç ile heves arasında. Bedeninizin istediği ile zihninizin alışkanlıktan talep ettiği arasında. Ve bu ayrım devrim niteliğindedir. Çünkü eğer yeme dürtüsünü durdurabilirseniz, yargılama dürtüsünü de durdurabilirsiniz. Eğer açlığı tepki vermeden gözlemleyebilirseniz, öfkeyi patlamadan gözlemleyebilirsiniz. Eğer fiziksel rahatsızlıkla kaçmadan oturabilirseniz, duygusal rahatsızlıkla da dağılmadan oturabilirsiniz. Yogiler bunu bilir. Bu yüzden Bhagavad Gita orucu bir tür manevi disiplin olarak ele alır. Baskı olarak değil, arıtma olarak. Ham bir elmasın doğal parlaklığını ortaya çıkarana kadar parlatılması süreci olarak. Ama daha da derin bir şey var. Doğru niyetle oruç tuttuğunuzda sadece dürtüleriniz üzerinde kontrol sahibi olmazsınız.
Öncelikleriniz konusunda da netlik kazanırsınız. Çünkü beden sindirimle meşgul olmadığında zihin de haklı çıkarmakla meşgul olmaz. Ve bu dinginlikte hayatınızda gerçekten neyin önemli olduğunu neredeyse acı verici bir netlikle görmeye başlarsınız. Yüzeysel ilişkiler cazibesini kaybeder, dikkat dağıtıcı şeyler gücünü kaybeder, dramalar aciliyetini kaybeder. Ve geriye kalan, gerçekten kalıcı olan şey, her zaman orada olan, dikkatinizi bekleyen şeydir. Amacınız, gerçeğiniz, yolunuz. Milattan sonraki ilk yüzyıllarda Mısır mağaralarına çekilen Hristiyan çöl mistikleri, aşırı oruç tutmayı bedenden nefret ettikleri için değil, onu arzunun zulmünden kurtarmak istedikleri için uyguladılar. Hayatın sürekli iştah tatminine bağlı olmadığını deneyimlemek istediler. Huzurun dış koşullar gerektirmediğini, bütünlüğün içsel bir durum olduğunu, deneyimlerin birikimi olmadığını ve birçoğu bu dönemlerde derin mistik deneyimler yaşadıklarını bildirdi. Vizyonlar, vahiy, ilahi olanla karşılaşmalar. Oruç sihirli olduğu için değil, inceliğin ortaya çıkması için koşullar yarattıkları için. Gürültüyü susturdular. Tapınağı boşalttılar. Ve o kutsal boşlukta ebedi olan tezahür edebilirdi. Bugün birikim, sürekli tüketim ve anlık tatmin takıntısıyla dolu bir dünyada, gönüllü olarak duraklama eylemi neredeyse devrim niteliğinde. Bu manevi bir isyan eylemi. Sisteme şöyle diyor: hayır, daha fazlasına ihtiyacım yok. Eksik değilim, her boşluğumu dışarıdan bir şeyle doldurmaya ihtiyacım yok. Ve bu yerden yaşadığınızda, içsel egemenliğinizi geri kazandığınızda her şey değişir. Dünya farklı olduğu için değil, siz farklı olduğunuz için. Daha hafif adımlarla yürürsünüz, daha net konuşursunuz. Daha bilgece karar verirsiniz. Çünkü temel bir şeyi hatırladınız. Gerçek bolluk ne kadar tükettiğinizle ilgili değil, zaten sahip olduklarınızla ne kadar tamamlanmış olduğunuzla ilgilidir. Zaten olduğunuz kişiyle. Bu gerçeği kabul ederseniz şöyle yorumlayın. İçimden yeniden doğdum. Yüzyıllardır ustadan çırağa sessizce aktarılan bir öğretiyi duydunuz. Yenilenme, kendinizi boşaltmaya izin verdiğinizde başlar.
Bu kanalda içsel berraklığa, birçoğunun unuttuğu ama hala sizin içinizde yaşayan manevi güce doğru birlikte yürüyoruz. Bu uygulama yolunuzu açsın ve her dönüşümünüzde size eşlik etsin. Şu sözü unutmayın. Bıraktığınız şey sizi özgürleştirir. Uyanış içindeki ruhların bu topluluğuna katılmak istiyorsanız abone olun ve bu yolculuğa bizimle devam edin.